Efendim merhabalar, Hazreti Mevlana'mız bize hitap ediyor. Bu rubayisinde günlük hayatımızda ibret ve ders veriyor. Diyor ki, ger şerm hemi ez an, u in bayet daşt, pes aybı kesan, ziri zemin bayet daşt. Şundan bundan utanmak, sıkılmak istemezsen eğer, şundan bundan utanmak, sıkılmak istemezsen eğer, şu dünyadaki en büyük bize ızdırap verici şey eğer ar ve namus, yani haya hislerimizi kaybetmemişsek, öyle değerlere hala sahipsek utanmak hakikaten cehennemlik yapar insanı. Cehennem bence utanma hissinin olduğu yerdir. Hesap gününde düşünün Hazreti Peygamberimizin önünde, Hazreti Allah'ın önünde yaptığımız günahlar önümüze serpildiği vakit nereye kaçacağız? Nasıl bakacağız? İşte dünyada da öyledir. Eğer bunun için utanmak, sıkılmak istemiyorsan, bu acıyı hissetmek istemiyorsan, o zaman diyor ki Hazreti Mevlana, insanların ayıplarını ört. Yer altına göm onları diyor. Görme onları yani diyor. Şimdi burası çok önemlidir. Biliyorsun insan kimin ayıbını görürse, kimin ayıbını yüzüne vurursa o insanın karşısına o ayıp çıkartılır. Yani onu sen de çekersin. Sen de çekersin. Dikkat onun için. Onun için insanların ayıplarını çıkaran olma. Allah settardır. Örter, setreder yani. Ya. Şimdi devam ediyor Hazreti Mevlana'mız. Ver ayne-i var. Nikübet benmayı çon ayine ruhi ahenin bayet daşt. Şimdi ayna gibi iyi kötüyü olduğu gibi göstereceksen eğer diyor. Şimdi burada ayna tabiri çok önemlidir. Mümin müminin aynasıdır. Kafir kafirin aynası değil. Mümin, mümine baktığınız vakit kendinizi görmeniz lazım. Mümin sana kendisini de gösterir. Mümin sana kendini gösterir. Ne demektir bu? Müminle karşılaştığınız vakit, aa, senin anlattıkların senin güzelliğindendir diyoruz ya, işte o. Kafirler kendilerini göremezler. Yaptıkları günahları, suçları, çirkinlikleri fark edemezler. Kafir olan da onlara onu da göstermez. Çünkü kendisi de aynı şeyden mustariptir. Ama güzel insanlar birbirlerini kollamak mecburiyetindedir. Şurada bir akrep yürüyorsa benim vazifem bir dosta bak orada akrep var, onu ben alayım demektir. Şimdi burada önemli. Ayna gibi iyi kötüyü olduğu gibi göstereceksin. Bu bir vazife veriyor. Nasıl bir vazife? Birincisinde, birinci bölümde Hazreti Mevlana demişti ki aman ha ayıpları ört. Ama ayıp var. Ayıpı da düzeltmek gerekir. Nasıl? Şöyle düzelteceksin işte. Sana ayna gibi demirden daha katı bir yüz gerek diyor. Onu düzeltmeye çalışacaksın. Düzeltmeye çalıştığın vakit önce düşüneceksin. Neyi düşüneceksin? Gerçekten de gördüğüm yanlış mı?
Önce bir kendimi kontrol edeyim. Acaba gördüğüm yanlış bendeki bir yanlış mı? İki, acaba hakikaten orada bir yanlış var mı? Eğer orada bir yanlış varsa onu nasıl düzelteceğim? Bunun yöntemi ne olmalı? Patladak böyle başkalarının içerisinde vurup geçmek mi? Yoksa gayet kibar ve nazik bir şekilde onu düzeltmek mi? Düzeltirken de dikkat edeceğiz. Tasavvufta çok kullanılan bir şeydir. Hangisi daha zordur? İncitmemek mi? İncinmemek mi? Mürşid-i kamil seviyesinde olanlar eğer nus ile uslanmayanı tekbir etmek gerekiyorsa tekbir ederler. Tekbir ederler ve derler ki yanlış, yanlış. İşte orada incitmekten çekinmezler. Çünkü incittikleri yerlerde mutlaka ki bir daha onun zuhur etmemesi lazım. Karşısındakinin derviş olana da yakışan nedir? İncinmemektir. Vay bana bağırdı böyle, böyle etti, şöyle etti. Eyvallah sultanım, haklısınız. Düşünmek ve ondan ders çıkarmak. En doğrusu nedir biliyor musunuz? İncitmemek mi, incinmemek mi derler? İncinmemek tabii. Ama ne incit, ne de incin. Keşke öyle olabilse. Keşke öyle olabilse. Keşke yok bizde. Onun için incitmek de var, incinmemek de var. Ama dikkat edelim. Ayıpları örtmeye çalışalım. Ayıpları düzeltirken de adabıyla yapalım, edebiyle yapalım. Hazreti Mevlana'mız öyle buyuruyor efendim.